World Türk TV ekranlarına hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Ben Gülveren İşeri. Sil Baştan programıyla karşınızdayız. Bilindiği üzere 6 Şubat tarihinde 9 saat arayla Kahramanmaraş'ta 7.7 ve 7.6'lık iki yıkıcı deprem. World Türk TV ekranlarından herkese mutlu günler sevgili izleyiciler. Ben Gülveren İşeri. Sil Baştan programıyla karşınızdayız. Bilindiği üzere 6 Şubat tarihinde 9 saat arayla Kahramanmaraş'ta 7.7 ve 7.6'lık iki yıkıcı deprem Türkiye'yi yasa boğdu. 10 ilimizde büyük yıkıma neden olan depremde 50 bine yakın kişi hayatını kaybetti, yüz binlerce kişi yaralandı ve on binlerce bina yıkıldı.
Depremden önce birçok bilim adamı, jeolog, deprem kestirim uzmanının Kahramanmaraş depremi ile ilgili önceden birçok uyarı ve yayın yaptıklarını söylemiş ve bu uyarıların dikkate alınmadığının altını çizmiştik. Depremin ikinci ayına yaklaşırken ve birçok artçı deprem devam ederken deprem önceden tahmin edilebilir mi sorusu da tartışılmaya devam ediyor. Kahramanmaraş deprem öncesi depremle ilgili kestirimini paylaşan ve uyarıda bulunan deprem kestirim uzmanı Sayın Kadir Sütçü Bey bizimle canlı yayında olacak. Hoş geldiniz Kadir Bey.
Hoş bulduk Gülveren Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Ben deyim. Kadir Bey, deprem kestiriminizi takip eden biri olarak ve tabii diğer takipçilerimizle birlikte aslında dikkatimizi çeken depremden önce bir paylaşımınız oldu. 24 Ocak'ta paylaştığınız kestiriminizin içeriğinde Adana veya Hatay çevresinde 5 gün içinde 6.6 6.5 büyüklükte bir deprem olabilir. Verilen sürede gerçekleşmeyen depremler büyüklüğünde yükselme olabilir demiştiniz ve tabii bu deprem maalesef gerçekleşti ve sizin paylaşımınız da Twitter'da trend topik oldu. Bu kestiriminizi yaparken hangi parametreleri baz aldığınızı ben size sormak istiyorum. Bunu bizimle paylaşır mısınız?
Tabii öncelikle parametreler sıcaklık, basınç, rüzgar, yağış, yani genellikle iklim elemanları diyebileceğimiz elemanlardı. Çünkü bizim istasyonumuz İstanbul'da olduğu için karıncaları inceliyoruz. Nokta vuruşunu karıncalarla yapıyoruz ama diğer bölgelerdeki depremleri iklim elemanlarıyla tahmin edebiliyoruz, kestirim yapabiliyoruz. Buradaki kestirimi de 22 Aralık'ta kış mevsimine girmiştik. Kış mevsiminde kar yağmadı. Hem Aralık ayında hem Ocak ayında. Bunu bir deprem işareti olarak gördük ve daha sonra da basınç yaptığı zaman da bir daire içine aldık. Ve bu daire içinde Kahramanmaraş, Hatay kaldı. Biz de burada 24 Ocak'ta uyarımızı yaptık. Evet Gülveren Hanım.
Şimdi tabii siz meteorolojik olaylarla aslında deprem tahmininizi yapıyor diyebiliriz yani bir şekilde. Ama dünyanın en saygın jeoloji bilimleri kurumu USGS'e bağlı birçok deneyimli bilim adamı depremle ilgili çokça sorulan sorularla ilgili bir platform paylaştılar. Ve burada hava durumu ve deprem arasında herhangi bir bağ olmadığını, Depremin jeolojik bir sürecin sonunda ve hava koşulları ne olursa olsun yılın herhangi bir zamanında gerçekleşebileceğini ifade ettiler. Yani aslında bir şekilde sizin parametrelerinize zıt bir görüş belirttiler de diyelim. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Gülveren Hanım, onlar kendileri bir kere Kaliforniya'yı çok iyi araştırsınlar. Kaliforniya'daki meteorolojistler bir gün pikniğe gidiyor ve havanın çok güzel olduğunu zannediyorlar. Pikniğe gidiyorlar ama dönerken de sırılsıklam ıslanıp dönüyorlar. Bir kere havayı tahmin edemiyorlar, bir. Havayı tahmin edemedikleri zaman da kaotik yapı oluştu deyip olayı kolayca örtbas ediyorlar. Burada 2022 yılı Aralık ayı ortalama sıcaklığı 8 derece gerçekleşti. Aslında 1971 yılından 2022 yılına kadar ortalama sıcaklık 4.8 dereceydi. 3.2 derece bir artış oldu. Ve Aralık ayı en sıcak ay oldu. Böylece Ocak ayı ise Ocak ayı ortalaması 5.3 derece olarak gerçekleşti. Uzun yıllara göre bakacak olursak 1971'den 2023 yılları arasındaki ortalama sıcaklık 2.9 derece gerçekleşmişti. 2.4 derece bir yüksek sıcaklık oldu. Aralık ayı en sıcak ay oldu 1971 yılından 2022 yılına kadar. Ocak ayı ise en sıcak ikinci Ocak ayı oldu. Böylece Türkiye kış mevsimini yaşayamadı. Kış mevsimini yaşayamadığı için biz buna ekstrem sıcaklıklar büyük depremi getiriyor, çağrıştırır. Çünkü mevsimi değiştirdi, iklimi değiştirdi. Buradaki verileri nereye koyacağız mesela bu grafikleri? Ve ayrıca Aralık ayında toplam 3.0 ve üstü büyüklükte deprem sayısı 115 tane. Ocak ayında ise ikinci sıcak Ocak ayı olduğu için buradaki 3.0 ve üstü büyüklükte deprem sayısı 226. Ama hem Aralık ayını hem Ocak ayına baktığımız zaman Şubat ayında ne oldu? Şimdi bakın. 2023 yılı Şubat ayı ortalama sıcaklığı 3.4 derece ile uzun yıllar 1991-2020 dönemi ortalaması 4.1'dir. 3.4 olarak gerçekleşti ve 0.7 derece ortalamayı aşağı çekti ve burada bu sonuçla 2023 Şubat ayı 20. soğuk yıl olarak gerçekleşti. 53 yıl içinde 20. Soğuk ay olarak gerçekleşti. Böylece depremler hem ısıtır, depremler meydana geldikten sonra da artçıları soğutur. İşte soğutma olayı 2395 deprem oldu. 3.0 ve üstü büyüklükte bu depremde Şubat ayını soğuttu.
Böylece Amerikalıların dediği bu olay tarihe karışmış oldu.
Tabii biz daha önceki programlarda da size birçok sorular sorduk. Biraz da oradaki sorularıma atıfta bulunarak da, sizin cevaplarınıza atıfta bulunarak da bir soru sormak istiyorum. Önceki programımızda deprem sonrasında doğuda 15 metreye kadar kar yağacağına dair bir açıklamada bulunmuştunuz. Ama buna karşın sel felaketi yaşandı deprem olan illerimizde daha fazla. Bu sizin için beklenebilen bir felaket miydi deprem sonrası? Ve çevresinde Mayıs aylarında metrelerce yükseklikte kar iddianız, kar yağacak iddianız devam ediyor mu?
Şimdi oradaki bizim tahminimiz Kasım ayında, 2011 yılı Kasım ayında Van depremi ve artçıları nedeniyle Van depremi artçıları küçülmüştü ve bu küçüldükten sonra da Bitlis'e 12,5 metre kar yağdırmıştı. Bir örneğimiz elimizde olduğu için böyle bir tahminde bulunduk. Şu anda bulutlar genellikle İran üzerinden Türkiye'nin doğusuna girdiği için biraz sıcak hava taşıyor oradan. O sıcak hava taşıması nedeniyle kar yağdırmıyor ama sel felaketi yaptı. Yani bu Adıyaman'da ve Urfa'daki sel felaketi oradan gelen bulutlarla birlikte bulutların bu deprem 11 ili kapsayan depremin üzerine geldiği zaman oradaki küçük depremlerde kuvvetli yağış yağdırıyor ve böylece kuvvetli yağışa etki ettiği için de sel felaketini depremlerin oluşturduğunu gözlemiş olduk. Ama benim oradaki tahminim şöyleydi. Mart ayında 0 ile 2.9 büyüklük arasına artçılar çekilirse, yani küçülürse dedim, burada kar yağışını hızlandıracak ve kar kalınlığını artıracak. Ne yazık ki şu ana kadar 4'ün üzerinde depremler seyrediyor. Yani küçük depremlerin etkisini büyük depremler alıyor. Hazar Denizi ile Karadeniz'in ortasındaki Ermenistan ve Gürcistan üzerine kar yağdırıyor daha çok. Ve bir de Rize, Erzurum tarafına kar yağdırıyor. Henüz yakın çevreye gelmedi. Yakın çevreye etkisi düştüğü zaman, yani depremlerin büyüklükleri, artçı depremlerin büyüklükleri küçülürse, 0 ile 2.9 olursa bu kez yakın çevresine kar yağdıracağını, Nisan ayında da olsa kar yağdıracağını düşünüyorum. Ama Mart ayında yağmış olsaydı bu kar 15 metreyi bulurdu. Ama şimdi Nisan ayında biraz havaların ısınması nedeniyle biraz daha düşük seviyede kalabilir. Ama kar yağdıracak Nisan ayında, Mayıs ayında devam edecek kar yağdırması.
Yani bir şekilde böyle bu tür felaketlerin devam edeceğini de iddia ediyorsunuz diyelim o zaman. Peki Kahramanmaraş depreminin ardından birçok artçı sarsıntı oldu ve devam ediyor bunlar da. Peki bunlar devam edecek mi ilerleyen aylarda, günlerde, aylarda? Artçı depremlerle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Tabii ki burada 7.7, 7.6 iki tane mega deprem var ve 3 tane de 6.6, 6.4 ve 6.0 büyüklüğünde toplam 5 tane büyük deprem oluştu. Bu 5 tane büyük depremin yanında da 5.0 üzerinde 43-44 tane deprem meydana geldi. Bu depremlerin, 5.0 depremlerin ve bu büyük depremlerin yerlerinde artçı depremler sanıyorum ki en az 6 ay, en uzun 1 yıl olarak devam edeceğini düşünüyorum. Bu artçı depremlerin seyri de zaman zaman büyüyecek, zaman zaman küçülecek. Ama artçılar çok küçüldüğü zaman da çevresinde soğuk hava estirmeye devam edecek. Yani depremler meteorolojik olayları meydana getiren en önemli faktördür diyoruz biz. Bu faktör dünyada ilk kez biz tarafından dillendiriliyor ama şu ana kadar bilimde zaten 10 tane yanlış var. Şu anda bilimin temelinde 10 tane yanlış var. Bu 10 tane yanlıştan bir doğru çıkmaz ki. Bu nedenle bu 10 tane yanlışı biz... Efendim?
Gerçi siz 2011 yılında noter onaylı bir dilekçe vermiştiniz. Biraz dilekçenin içeriğine girmeden şöyle açıklayabilirim ki hani coğrafya dersinde ki kitaplar, coğrafya kitaplarında eksiklik olduğunu saptadığınızı ve bu eksikliğin ne olduğunu da ifade ettiğiniz bir dilekçe vermiştiniz 2011 yılında ve tabii aradan 12 yıl geçti ve siz tabii bir kitap da yazdınız. Galiba bildiğim kadarıyla da ikinci basımı yapıldı kitabın. Bununla ilgili Milli Eğitim'den herhangi bir şey aldınız mı? Geri dönüş aldınız mı? Bu konuda Milli Eğitim size bir adım attı mı diyelim? Belki doğrusu olur.
Evet, şimdi ben Milli Eğitim Bakanlığı'nda eğitici bilgisayar formatör öğretmen ve bilgisayar destekli eğitimi anlatan öğretmen olduğum için bütün branşlarda proje yaptıran öğretmendim. Bu proje yaptırırken de coğrafya dersinde de tabii ilgimizi çekti. Öğretmenler kitapta bir yanlış gördükleri zaman bir dilekçe yazarak önce okul müdürlüğünden başlamak üzere ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne, İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne ve sonra da bakanlığa başvurur.
Biz de 2011 yılında Dört Muhteşem denilen 8. sayfasında, coğrafya kitabının 8. sayfasında bulunan o anlatıma karşı yanlış olduğunu ve düzeltilmesi gerektiğini ben 100.000 gözlem yaparak bilgi verdim. Ama ne yazık ki Milli Eğitim Bakanlığı bunu tozlu raflara bıraktı ve şu ana kadar düzeltmedi. Bu şu ana kadar düzeltmediği için de iklim elemanlarını anlatırken coğrafya kitabında halen devam ediyor. Sıcaklığa etki eden faktörler arasına, hava basıncına etki eden faktörler arasına, rüzgarın hızını ve yönünü etki eden faktörler arasına, yağışa etki eden faktörler arasına, okyanuslardaki kasırgaları etki eden faktörler arasına, meteorolojik uydu görüntülerindeki sütçü bulutlarının hareket ettiren kuvvet konusunda, dünyada bitki örtüsünün oluşumuna etki eden faktörler arasına, küresel ısınmaya ve soğumaya etki eden faktörler arasına, depremlerin öncesinde ve sonrasında çıkan enerjinin ne iş yaptığını bilinmemesi ve depremlerin öncesinde ve sonrasında dört muhteşem dediğimiz atmosfer, hidrosfer, litosfer ve biyosfere etki etmediği konusunu anlatan bir coğrafya kitabı var. Tümden bu 10 tane yanlışın üzerinden bir tane doğru çıkmaz ki. Yapılan tüm inceleme ve araştırmalar, bütün yazılan makaleler zaten şu anda çöpe gidiyor. Çünkü bu 10 yanlıştan bir doğruyu nasıl çıkaracak bilim? Hayret ediyorum. Yani bugüne kadar neden bu konularda inceleme ve araştırma yasağı var dünyada? Bunu da anlamış değilim tabii. Bunu kamuoyunun dikkatine sunuyorum.
Tabii sizin çalışmalarınız ve çabalarınız bununla da bitmiyor. Hani kitap yazdınız dedik ama bir de deprem sensör istasyonları da kuruyorsunuz siz. Bir kendi çabalarınızla çoğu zaman da belki destek de alıyorsunuz. İstanbul ve Antalya'da bildiğimiz kadarıyla şu anda mevcut. Ama diğer illerimizde de çalışmalarınız başladı. Onunla ilgili de bir bilgi alabilir miyiz sizden deprem sensörleri hakkında?
Evet, çok teşekkür ederim. Biraz önce de kitabımdan bahsettiniz. Bu kitabımın ikinci baskısını yaptım. Çok sağ olun yayında verdiğiniz için. Hem kitabımızı hem de istasyonlarımızdaki bilgileri mutlaka üyelerimizle paylaşıyoruz. Üyelerimizden her bir tanesi kitabımızı aldıkları zaman, okudukları zaman mutlaka deprem tahmincisi amatör olarak olabiliyorlar. Ve ayrıca WhatsApp'tan ve YouTube kanalımdan da bizi takip edebilecekler. Böylece şu anda Antalya istasyonumuzu faaliyete geçirdik. Herhalde bu ay içinde hem İzmir hem de Tokat istasyonumuzda faaliyete geçirip 4 tane istasyonla Hizmet vermeye devam edeceğiz ama Bingöl'e de bir istasyon kurmak için orada Çevre ve Şehircilik İl Müdürü ile görüştüm. Eğer belediye ve il müdürlüğü bir destek sağlarsa oraya da istasyon kuracağım ve 5. istasyonumuzu da oraya kurmuş olacağım. Şu anda İzmir ve Tokat istasyon sensörlerini aldım. Bu hafta içinde hemen İzmir'i kuracağız. Gönderiyorum aleti oradaki üyemize. O üyemize gönderip yerine takacaklar. Ve bu ay içinde Tokat'ı da kuracağız ve böylece 4 tane istasyonla gerçekten hizmet etmiş olacağız. Tabii ki üyelerimiz de bize destek oluyor. Biz kendi yani kazancımızdan da istasyonları 81 ile kurmaya çalışacağız Gülveren Hanım.
Biz programımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz ama tabii İstanbul depremini ben geçmek istemiyorum yine. Aynı soruyu belki defalarca sorduk ama tabii çok merak edilen bir soru. Onunla ilgili de böyle küçük bir varsa tespitiniz ya da herhangi bir kesirimizi onu da alırsak programı kapatacağız Kadir Bey. Teşekkür ediyorum ben bu arada katılımınız için.
Ben de size çok teşekkür ediyorum. Tabii İstanbul depremiyle ilgili sensörümüzün çıktılarını alıyoruz. Şu ana kadar çıktılarımızda çıktılarla ilgili 7.0 artı büyüklük deprem için sensörü takip ediyoruz. 7.0 üzerinde şu anda bir işaret yok. Bu nedenle 686 günden beri de sensördeki işarete göre İstanbul depreminin olup olmayacağını kestirim yapacağız. Ama şu ana kadar bir işaret vermedi. Biz 686 günden beri de yok yazıyoruz. Üyelerimiz de böylece bizi takip edip başını yastığa kolayca, rahatça koyabiliyorlar Gülveren Hanım. Çok teşekkür ederim bize sorduğunuz sorular için.
Rica ediyorum. Sil Baştan programından bu hafta bu kadar. Diğer hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın diliyorum.